Parçalara ayırıyorlar Gazze'de. Deli yüzüyorlar bir yerlerde. Ama adil bir vezirin çocukları gerekiyor bu dünyaya. Eğer bu olacaksa bizim ülkemizden olacak. Başka yerden olmaz. Ama bizim ülkemizde dahi kelimenin altındayız şu anda. Yukarı çıkmamız gerekiyor. Bugün buradan ayrıldıktan sonra lütfen ne olur bu kelime mevzunu unutmayın. Hepimizin hayatına damga vuracak çünkü. Var mı elimizde kitap? Bilal'den istedim ama gelmedi. Söyle bana Hindiba. Ha, var mı buraya konulmuş? Ya Bilal işini yapıyor da ben unutuyorum Bilal. Bilal kusura bakma, sana laf attım ama buradaymış kitap. Söyle bana Hindiba, kelimeden, kelimenin kalbinden doğmuş bir şiirdir bizim Yunus Emre'nin. Efendim? Evet, evet. İlk yazıldığı zamanda o zaman. Ama şiirin zaten kendisi kelam sıfatıyla ilgili zaten. Yani Allah'ın bize verdiği konuşma sıfatıyla, kelimeyle alakalı. O yüzden bu şiiri, bu kelimenin esrarından sonra okuyorum. Söyle bana Hindiba, kartallar uçar mı bir harabeden? Köprülerden benim yarim geçer mi? Sen neden bu kadar güzelsin bilmem. Taşırsın yeryüzüne ebedi tohumları. Ben ise kuruyacak bir suyun mahkumuyum. Avuçlayıp öpüyorum kumları. Bir kara delikten bakarken hayat, meydan okuyanlar kim bu seraba? Söyle bana Hindiba. Sen nasıl bu kadar ceylan koşması? Sen nasıl bu kadar yollar aşması? Sen nasıl bu kadar güneşe meftun? Sen nasıl bu kadar sahra çeşmesi? Ben rüzgar değilim. Dokunmam çiçeklere. Ben kara parmaklı insan değilim. Kirpik uçlarımdan kayar yıldızlar. Bilemezsin hayal akşamlarında renklerini kuşatan damıtılmış gözyaşıdır ömrümün. Ben boşluğa üfleyen cellat değilim. Kara ele verdim ayaklarımı. Söyle bana, eceli kim tutar perçeminde? Hangi ölü bilmez nereye gittiğini? Sen miydin o mehpare, o memnu, o dilruba? Söyle bana Hindiba. Sen nasıl bu kadar bulut gülmesi? Sen nasıl bu kadar bıldırcın sesi? Sen nasıl bu kadar pencere önü? Sen nasıl bu kadar gök gürlemesi? Ben kaptan değilim. Anlamam gemileri. Gizli bir ummanın gelgitlerinden iniltiler vurur sahillerime. Deniz feneri değilim.
Önce yürü bu vefasız ülkeden. Sonra uzan bir tenhaya, sessiz ol. Gelip geçsin üzerinden turnalar. Düşün, sesler neden bulur sesleri? Kelam kimin damarlarında kandır? Harflerini senden alan merhaba, hangi demin ateşidir içinde? Söyle bana Hindiba. Sen nasıl bu kadar gönül hanesi? Sen nasıl bu kadar yar divanesi? Sen nasıl bu kadar çerağı ömür? Sen nasıl bu kadar inci tanesi? Ben korku değilim kapı aralarında. Pencerenin infilakı değilim. Gölgeleri yüzlerinden tanırım. Bir resim bir ressamı aldatır bir yerlerde. Bir eşya bir hamalı. Ben hala öğütülen anılarıma değil, değirmene inanırım. Bu derin aldanış kimden kalmadır? Bu uzaklık, bu diba. Söyle bana Hindiba. Sen nasıl bu kadar kelamın hası? Sen nasıl bu kadar şiir bohçası? Sen nasıl bu kadar esrarlı bir mum? Sen nasıl bu kadar rüya bahçesi? Ben bir kervan muamması değilim. Çekinmem yolların kıvrımlarından. Ellerim ışıldar alacakaranlıkta. Saklambaçlar ortasındadır evim. Kışın kar topudur adını anmak. Döner döner yüreğimde dağ olur. Yazın güneş yanığıdır düşlerim. Sonbahar ruhumu bekleyen oba. Söyle bana Hindiba. Sen nasıl bu kadar sevda hecesi? Sen nasıl bu kadar hayal incesi? Sen nasıl bu kadar mutluluk çağı? Sen nasıl bu kadar tarih öncesi? Teşekkür.